Selamlar arkadaşlar. Bu nalet oyun var ya, nalet oyun, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ve ikinci bölümünü izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir kilisenin içine girip sığınıp orada bırakmıştık ve oradan büyük şatoya doğru yolculuk başlıyordu. Daha oyunun çok başındayız. Biliyorum vaktim yok. Yoksa anında bitireceğim. Çok zevk alıyorum. Hemen çözmek, bitirmek istiyorum ama vaktim olmadığı için ağır ağır sindire sindire çekiyoruz veya oynuyoruz. Ne anlarsanız artık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım başımıza daha ne gibi musibetler gelecek. Evet, kaldığımız, evet bu kilisede kaldık. O şeyi yerleştirdik mi? O zaman yerleştirdi miydim? O zımbırtıyı. Bakire bilmem ne şeyini yerleştirelim. Bakire armasını yerleştirelim.
Guess this leads to the castle.
Bu da bu şatoya çıkıyor. Hakikaten çok zekisin. Kurşunumuz var mı? Pompalı da var mı? Yapabiliyoruz mu? Üretebiliyoruz mu? Şundan üretebiliyoruz mu? En azından ne olur ne olmaz. Ölür kalırsak bir yerden zombi mombi yapışırsa falan sıkıntı olmasın. Var mı bir şey? Yok. Var mı bir şey? Yok. Aa siktir. Allah. Kapat kapat kapat. Kapat. Kapat abi kapat. Sıkıntılı. Var mı burada bir şey? Şurayı bir karıştıralım. Ha dur, açılıyor. O mermi iyi, mermi iyi. Oo mayın bulduk, mayın. Var ya. Götünüzü keseceğim, götünüzü. Gelin lan. Neredesiniz lan? Oğlum bak. Bir dakika, sesleri dinleyeyim. Sesleri dinleyeyim. Nerede? O siktir. O siktir. Oğlum. Aha geliyorlar. Nereden geliyorlar? Açıklığa gelin lan. Açıklığa gelin. Aa, orada kutu var. Ama orada... Ha, şurada bir şey var. Barut buldum. Barut buldum. Ama oraya gitmeye korkuyorum. Vallahi yapışacak bir yerden. Pompalı. Pompalıdan bir mermi olsaydı var ya, ağzına mermiyi boldururum. Ha geliyor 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 geliyor. Oğlum bunlar beni tuzağa çekecek. Var ya, tuzağa çekecek. Oğlum köpek misiniz lan? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ne aldım? Ne aldım? Anam. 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 Oy çok tırstım. Vallahi çok tırstım. Vallahi çok tırstım.
Ben nereye gideceğim acaba? Oradan geldim. Şuradan gidiyorum. Şuradan gidiyorum. Çalının içine girdim. Allah kahretsin. Ay, tepiyi koy. Tepiyi koy. Tepiyi koy. Tepiyi koy. Gel gel gel. Hayır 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 hayır. Gelme. Bir sana, bir sana. Bir tane daha. Geber. O ananın avradın. Allah kahretsin. Oha oha oha. Piç kurusu oha. Öl. Öl artık. Biraz küfür ettim ama kusura bakmayın vallahi oyunun heyecanından. Yemin ederim yoksa sıkıntı. Yani şey yok. Ben de biliyorsunuz küfür yok. Ama bu sıkıntılı. Bu neci?
Close the door.
Oy.
Please.
Bu sen misin? Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Hey.
Özür dilerim. Oo, o kim lan?
Please, don't hurt us.
Whoa. It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last.
Yo yo, size zarar vermeyeceğiz ya.
Have you seen any other survivors?
No. They're all in Louisa's house. And she's not answering and the gate is locked.
Quiet girl. He's an outsider.
Dayı ölüp gidersin, ölüp gidersin ama hala yabancı, yabancı. Git zombilere güven. Hadi git. Gö- tıpan yiyorsa git ye.
Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk?
No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louisa's house.
Tamam sus kız. Sus.
Must be a way inside. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open.
Tamam. Hadi dayı. Hadi güvenme de bekle. Vallahi sümsü. Aha, bir dakika, burada bir şey var mı? Buradan, ha, buradan geldim. Ha dur dur dur. Şurada karşıya kutu koymuşlar. Ne bu? Mermi. Oo güzel. Mermi. Ha buradan çıkış yok. Ha şurada da bir şey var. Ha çıktı ya lan. Bu nedir? Oo, götünü kimyasal sıvıyla siliyorlar. Diğer taraftan kilitlenmiş. O ikisini içeriye sokmayın diyor. Oğlum ne alaka lan? Bu nedir? Ha bizim ikinci parça ha. Ha buraya dur. Tornavida gibi bir şey lazım. Tornavida gibi bir şey lazım. Bu kapı açılıyor mu? Yok. Ha bura açılıyor.
Aa, gel kız.
Come on, it's clear.
Gel buraya.
Hurry!
Babasına sıçtım.
Hurry!
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Took your damn time.
Oh, you're welcome.
Tamam tamam tamam. Bir dakika. Devam. Oo.
He's not used to relying on other people. I'm sorry.
Dayı ölüp gidersin, daha güvenmeye, başkasına güvenmiyorsun diyorsun.
We'll be safe in here, won't we?
Kime güveneceksin? Kızına mı güveneceksin?
Safer here than out there, that's for sure.
Zombiler yer vallahi senin kızını.
Hey, do you know anything about what's going on around here?
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
Nobody's answer.
Oğlum bu Miranda ana dedikleri kim ya? Var ya. Değişik bir şeye tapıyorlar Miranda ana diye.
Father?
Adam da geberip gidiyor ha.
We have to get inside.
Dur ben. Oğlum nasıl gireceğiz? Kapı kilitli, anasını sattım. Aha. Kapıdan sesler geliyor.
Just hold on a bit longer, Papa.
Açın lan!
Hello? Anybody home?
Açın! Adam geberip gidiyor.
It might be a familiar voice. Louisa! Open up! It's me, Elena!
Oo, tüfek çıktı.
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Julian, calm down.
Who's this?
A friend!
Stay back.
Dayı agresif çıktı.
Father! For God's sake, Julian, let us in.
Sert yapıyor.
No, no, they'll smell the blood. You'll endanger us all.
My father will die out here!
That's not my problem.
What's going on?
Ya.
These people want to let a dying man into our home.
Come now, these people are our friends. Go on, go inside.
Dayı sen sıkıntılı mısın?
Come now.
Arkadaşımız işte, sen bizi tanımıyorsun ama onları tanıyormuş işte karı.
You're not from this village.
Uh, no.
Ee, değilim.
I'm Ethan.
Julian, go make yourself useful and check the grounds.
Bana yedi, yedi canlı bir itin derler.
I said go!
Oo, dayı da biraz kılıbık herhalde. Karı ne derse yapıyor.
If Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan.
Gelem tabii ya. Tabii gelirim. Ayıp ediyorsun.
Wait here. I'll check on the others.
Ha biz de buralara karıştırak bakalım bir şeyler var mı? Ha bu ne? Ha, kayıt edelim. Kayıt edelim. Kayıt edelim.
Shall protect us.
Aha. Aha. Aha adam gidiyor. Aha adam dönüşüyor.
What are you doing?
Vallahi dönüşüyor.
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Aha ortalığı da yaktı. Ortalığı da yaktı. Oha. Aha. Uç.
Father!
Elena, no, stay back!
Baba. Senin baba gitti gitti. Aha karı da gitti.
They'll kill us both! We have to go!
Hepsi canavar oldu. Hepsi canavar oldu. Gelme lan. Hoş. Gelme vallahi sıkarım. Oy.
Oy git lan.
Let him go!
Oo. Kim sıktı lan?
Elena?
Oha, Aleyna sıktı. Babasını şey yapıyor.
I said no!
Uhu, sert yapıyor babaya. Babayı pompalıyla darmadağın etti ha.
I'm so sorry, Father.
Lan babam mı kalmış? O canavar olmuş. Baksana milletin o boynuna yapışıyor.
I wasn't your father anymore. You did the right thing.
Aha, daha ölmemiş de hayvan ha.
Elena, Elena, no.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
There's nothing you can do. This
Papa!
Babasına sıçtım, kaç.
entire place is collapsing.
No!
You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
E, ne yapıyoruz? Aa, tamam.
I gotta get out of here.
Dur, buradan çıkmalıyım diyor. Tamam bakalım. Etrafı dolaşalım bakalım var mı bir şey. Oo, bir sürü de oda var ha. Ortalık da yanıyor. Bura nasıl yandı anasını sattım ya. Oraya yanıyordu da tam burası nasıl yandı? Aa, orada bir şey yanıyor. Bir şey çıkmadı. Bu ne? Oy para para. Uy, hış para hem de. Anahtarlık tornavidayı al diyor. Dur bakayım, bir şey daha var herhalde. Ha, dur bakayım. Aa, o kapıdaki şeyi açacağız. O öteki şey vardı ya, sembol. Bilmem ne sembolü. Oh. Pompalı mermisi de bulduk. Oo, burası var ya kiler gibiymiş valla. İyi iş yaptı. Güzel. Oğlum arabayla mı gideceğiz biz?
Damn, the fire's moving fast.
Dur bakayım. Aynen. Arabayla gideceğiz ha. Evin içinde araba kullanacağız.
What are you thinking?
Step back. We can bust out with this.
Arabayı şey evi yıka yıka gidecek herhalde arabayla. Babam senin yaşına göre değil. Korku oyunu. Gaza bas diyor. Bastım. Aha. Araba pert. Ha deldi. Ha sıçtık. Araba hakikaten pert oldu.
Ethan? Ethan, are you all right?
I'm, I'm fine. Let me back up again.
Neyi deneyeceksin? Araba zaten gitti galiba bu saatten sonra.
The fire. There isn't any time.
Aa, sıçtık.
Nowhere to go but up.
Yukarı gidiyoruz.
Grab on. Hurry.
Let's move.
Yürü kız yürü. Yürü yürü.
Don't worry, and try not to breathe in the smoke.
Adam bile...
I know. Thank you, Ethan.
Ah, burada bile kurlaşıyorsunuz ha.
Kind.
Dur bakayım.
I hope your family is safe.
Aa, kırıldı. Aşağı düşeceğiz. Sıçtık.
Come on, it'll hold.
Siraç babam ya, sen niye hep zarar ediyorsun bana ya? Ya ne yaptım var mı? Ah.
There, that's our way out.
Thank God.
Sanki anasını satayım ya.
But what then?
Köyden kurtuluş.
The village is still full of monsters.
Bildiğim pencere.
We can't fight them.
Aynen.
There's too many.
Hey, hey, don't talk like that.
Bence de.
We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter.
Adam tamamen pozitif ha. Hiç sıkıntı yok sanki.
My hunch is she's in that old castle.
Günlük güneşlik.
No. That place is full of nothing but blood and death.
Kan ve ölümden başka hiçbir şey bulamazsın da.
And I don't want to be alone while you're... Father?
Ha.
Elena, no. That's not him. Not anymore.
He said my name. Father!
Wait, it's not safe!
Salak ya. Yemin ederim. Al. Al işte sıçtın. Ha. Ha. Gerizekalı.
Stay there! Come on, give me your hand.
Ethan, go. Save your daughter.
Elena, don't give up.
Ha gitti. Elena da yandı gitti.
Reach for me! God damn it!
Alay Aleyna ne lan? Elena da gitti. Yandı gitti, kül oldu.
Why is everyone dying on me?
Cenabesin çünkü.
This is... This is just too much.
Ee, dünya adil değil oğlum. Yolumuza devam edelim. Hadi bırak bırak bu işleri. Aleyna kaç tane Aleyna gider, kaç tane Aleyna gelir.
I just don't get it.
Var mı etrafta bir şey? Biz ona bakalım. Biz kıçımızı kurtarmaya bakalım. Siz. Heh. Atla bakayım yavrum. Köye bak. Manzara mük.
This place has gone mad.
He he kabus.
Why the fuck is this happening again?
Bu kurt kurt adamlar bir ısırsın seni, o zaman hayal mi gerçek mi görürsün?
<sighs> Shit!
Tamam gari, merasimle inip çıkmayalım ya. Dur şurada şeyimizi alalım. Şu parçayı alalım. Tornavidayı kullan. Ay tamam. O parçayı alalım. Şatoya giden yolu bulmaya başladık. Hadi hayırlısı. Aha. Ha, karının kocası. Karının kocası vardı.
Who's there?
Dur. Aa, Miranda ana diyor. Miranda ana.
Hey! Ah, ah.
Miranda anaya bak. Psikopat çıktı. Herkesi öldürüyor.
Who, who was... What was that?
Oğlum Miranda ana diyor ya. Niye soruyorsun? Şuradan gidelim. Orada yol yok galiba. Karşımıza çıkmasın Miranda. Ha deli karı. Yeminle deli karı.
Death. Yes.
Vallahi ağzına depiyi koydum mu?
Death has visited them all.
Dur bir dakika bir dakika. Vallahi bıçak. Ha, bıçaklamıyor daha.
Ha. Şimdi hatırladım.
Dur.
O bu, bu oyuncular birincisini çekmişti.
Ha ne oluyor lan? Niye dondu? Şu parçayı da koyalım. Şeytanın armasıymış. Tamam. Hayırlı işler. Kapıya bak. Taştan.
Hayırlı işler. Sıçtık.
Zaten
Nothing but blood and death. Huh?
karı doğru diyor. Kesin kandan ve kesin yani başımıza işler gelecek. Bu hiç hayırlı bir şato değil. Hayır, buradan çıkmak yerine biz niye şatonun içine giriyoruz? Onu sormakla istiyorum.
Harbi.
Hmm. Ne var la burada? Ha, dur şurada şey var.
Well, well.
Aha. Abo. Ne oluyor lan?
Didn't think anyone was left.
Tam da geldi.
You must be pretty tough, huh?
Who the fuck are you?
Oh, you're not local. Even better.
Oha adam. Büyücü anasını satayım.
Mother Miranda's gonna love you.
Demir adam gibi, demir adam. Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor ya? Var ya gerçekten ne oluyor?
Quit your whining. We're almost there.
Oğlum sürenen sen değilsin ki benim. Vallahi ben de bilmiyorum Muhammed. Bir şeyler oluyor. Fena şeyler oluyor. Hiç hayırlı şeyler değil.
The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining
Hayırlı şeyler olmuyor kardeş.
Oğlum bizle tamamen...
fools. Furthermore, I am sure that if you entrust the mortal to House Dimitrescu, my daughters and I shall deliver to her the finest cuts of his slaughtered
Aha bu ne? Bu ne lan? Bu ne lan?
Şey tahta dedim de.
blood.
You mean... You mean... Both of you shut the fuck up!
What?
Ya lan ucuna bak ya.
You mean you'll screw Around with him in private.
İskeletten gelin.
Where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy.
Ugh, so gauche.
Aa, bayağı oldu oynuyorum ya. Bilmiyorum bakalım.
What do we care for bread and circuses? The man thing's suffering is assured
Yak, yak, if a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah.
Herhalde baksana ya, şu adam büyücü sağdan siz demirleri falan oynatıyor. Öteki karılar iskelet miskelet.
I've heard all your arguments.
Şu Miranda ana.
Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision.
Bunlar bizi var ya fena yapacaklar.
Heisenberg, the man's fate is in your hands.
Aynen it kopuk var ya. Bakalım.
Mother Miranda, I must protest.
Biz nereye geldik onu
Adam a
Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable.
sormamız lazım.
Give the mortal to me, and I will ensure he is ready.
Shut your damn hole! And don't be a sore loser.
kavga edecekler ha. Benim için kavga ediyorlar. Görüyorsun değil mi?
They'll find their food somewhere else.
Karı, karı da dev gibi yalnız.
Quiet now, child.
Oğlum sana bir vurursa uçurur
Adults are talking.
I'm the child.
lan, niye karışıyorsun?
You're the one who's arguing with Miranda's decision.
Demirleri biliyorsun, adam olamaz.
You wouldn't know responsibility if it was welded to that hammer.
Oh, keep growing. One day your head will actually fit your ego.
Karı kızacak, karı kızacak, karı kızacak.
Hey, don't I get a say in this?
Uzun karı mı? Uz, uzun karı mı vampir?
My decision is final.
Şu kanatlı karı neci? Aa, zombiler de geldi var ya, biz burada hayatta kurtulamayacağız.
Remember from whence you
Kanatlı kara anla anla.
Thank you.
Anna değil oğlum.
Huh.
Neydi ya? Miranda, Miranda.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting.
Aa, bizi var ya yemin ederim şey yapıyorlar. Sirk maymunu gibi la.
And now let the games begin.
Bizle eğlenecekler.
Let's see what you're doing.
Aa bak iyi gibi.
Ethan Winters. Get ready.
No way!
Aa. Aha.
Lan ne oldu lan?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Allah. Dur zombiler mombiler gelir. Aa, buradan ararız zombi. Ha, kaçacağız. Hadi hayırlı işler. Buradan kaçarsam ben her yerden kaçarım yeminle. Atla lan.
Showtime!
Koş lan. La koş. Koşmuyor. Heh.
Ah, Jesus Christ!
Koş. Ananı sikeyim.
Hı?
That's right. Run for your life.
Baba beni duyuyorsun değil mi?
Evet şu an duyuyorum oğlum. Anam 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 anam. Or orada canavar çıktı. Orada can... Aa, bu çıkıyor mu? Kır kır kır.
Bir şey de kır lan.
Ha, kırdı. Ayağınla kırdı. Devam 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 devam.
Atla.
Very nice, Ethan.
Oradan koş.
Siraç'cığım dur bir dakika. Aa, oradan canavar geliyor. Oo bo dev geldi, dev geldi. Spli Splinter Usta geldi. Anam. Oğlum beni mahvetti bu adam ya. Ne oluyor arkadaş ya?
Ya
Oha. Aa, kayıyoruz.
Aman aman nereye kayıyor?
Aqua Park'a geldik.
Nereye kayıyorsun oğlum? Daha yeni geldik.
Oo, daha hala kurtulamadık. Hala kurtulamadık.
You're still alive?
Bir dakika dur.
Oğlum biz
Impressive.
Anam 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 düşecek üstüme, üstümüze düşecek. Çabuk kurtulmak lazım. Ha dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yürü hadi yürü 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 yürü.
Tekme at.
Kır orayı. Devam. Eğil eğil eğil. Tamam kurtuldum. Her yerde zombi var, her yerde zombi var.
My word.
Oğlum haha vay be.
You truly are as strong as they say.
Ha şurada kutu var.
Oh, you didn't think I'd let you get away, did you?
Oo bu, bu ne lan? Ee?
Gotta keep Donna and Moreau entertained. So now it's time for the beautiful, blood-soaked grand finale.
Oğlum geliyor bu. Kaçacak yer yok.
Ha ha ha! Nothing like fresh American ground beef!
Ha elimiz çözüldü. Ha bozuldu makine. Makine bozuldu lan. Dur lan.
Too close.
Oğlum çok yakın.
Wait, do those freaks have Rose?
Dur bakayım şurada ne çıkmış? Para. Şurada ne var? Mermi. Güzel. Devam. Herhalde kurtulduk ya bunlardan. Ne oluyor?
O adam öldürüp niye bizi oraya bıraktı onu sorgulanmamız lazım.
Oğlum öldürmeye çalışıyor işte. Ha, dur kapı açılıyor.
Duyuyor musun sen beni?
Tamam abim güle güle. Teşekkürler. Ha, yine aynı yine aynı geldi.
Duyuyor musun sen beni?
Oğlum arada duyuyorum ses azaldığında.
Ha tamam.
Ha baş. Demin açamadıydık bu kapıyı. Yakalandıydık.
Şimdi de açtık.
Aa, o ne lan?
Kesin öldük ya. Bence silahımızı çıkartalım.
Yok. Silahımı çıkaram da ne olur ne olmaz.
Lan mankenmiş.
Korkuluk oğlum korkuluk.
Manken ya da korkuluk işte.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ha.
Ah, I've been waiting for you, Mister Winter.
Eee, bu kim lan? Bu iyi ya.
Bu şişko bir şey, adını nereden biliyorsun?
How do you know my name?
Çok kişi ne?
Anyone who is anyone has heard of the likes of you.
Adam bizi tanıyormuş ya.
A hero searching for his daughter. Though I must say that castle arouses suspicion.
Okusana baba.
Yeah, and so do you.
Evet aynı senin.
<laughs>
O, okuyamadım.
I am but a humble merchant.
Müte ben mütevazı bir tüccarım.
Here? Oh, forgive my manners.
Burada mı diyor.
Call me the Duke.
Orada sizi.
Ben Dük.
Now to business.
İş konuşalım.
Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide.
Silah, mühimmat, ilaç. Ne istersen burada bulabilirsin diyor. Adam bakkalmış oğlum, bakkal. Adam bakkalmış bak.
Well then, feel free. To... A gift has arrived for you, good sir.
Şatoda Rose'u ara diyor. Dur bakayım. Ne?
Oha.
Uh-huh.
Alalım bunu. Beleş olan. Veriyor mu lan bunları? Bu nedir?
Aha.
Her şeyi al.
Ha, lan silahımıza takılıyormuş bu.
Bütün beleşleri.
Ha bak bunlar da silah. Bunlar beleş. Veriyor mu bunlardan? Güzel.
Tamam. Şuradan çıkalım.
Böyle şeyleri severiz yani.
Ha, silahımızı buradan güçlendiriyormuşuz. Bu ne?
Kafatası. Ha, buradan eşya mı satıyoruz? Alıyoruz mu?
Olabilir.
Please come again.
Tekrar gel dedi herhalde. Evet, şatoya giriş yapıyoruz. Bakayım şatoya girerken sağda solda bir şey var mı? Yok. Devam.
Hayır, araştırmamız lazım. Her an ölebiliriz.
Oy, geldik. Şatoya geldik. Hiç hayırlı bir yer değil bence.
Could Rose be here?
Allah'ım bu niye?
Mitre, Dimitrescu şatosuymuş. Oo, var ya paramız hış. bin sekiz yüz altmış para oldu.
Oha oha ya.
Aynen. Bu ne lan? Üç kız.
dört üç lirayla
Bella, Cassandra, Daniela.
dört üç parayla bu kadar para.
Ay ne kadar iyi kızlarmış bak. Kesin bir şey olmuştur bunlara. Bir erkek, üç kadın teslimat.
O da sana iyi eğlence abi, gide gideyim ben.
Miranda ana görüşme, dük iş görüşmeleri. Ne oğlum bunlar? Oo, tamam.
Gideyim ben.
Bura açılıyor mu?
Erken kalkayım.
Diğer
Saçma sapan şeyleri yazmayın lan.
bir dakika bakayım. Oo, mermi çıktı güzel. Kırılan başka bir şey. Allah.
Burası hiç hayırlı bir yere benzemiyor.
Eyvah.
Değil mi?
Ha burada. Ne?
Ben dedim sana.
Oo. Bir sürü yazı. Hiç okuyamam. Hepsini anladım. Heh, kaydediyoruz. Tamam, ben burada bırakıyorum. Bu burada kalsın. Buradan daha sonra devam edeceğim artık. Bayağı uzun oldu zaten. Kameranın da şarjı bitiyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.